Abla ne yaptın abla ya? Abla. Ters yöne girilir mi abi? Ters yöne girilir mi ya? Of, alo. Alo. 112 mi? Evet. Bir kaza oldu da ben onu bildirecektim size. Ya adresimiz bu 50. Yıl Caddesi var ya, 21. Şeyle caddeyle 15. Caddenin kesişiminde oluyor bu kaza. Bir hanımefendi ters yöne girmiş, çarpıştı araçlar. Ekip gönderiyor musunuz? Tamam, teşekkür ederim. Bekliyoruz şu an. İyi günler efendim. Şimdi nereye arayacağım? 185 nerede? 180, 185. Alo.
İyi günler. Teksim Mersin İletişim Merkezi'nden ben Hatice. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ya ben bir hanımefendi ters yola girmiş de çarpıştı, kaza yaptık. Şu an acil durum ekiplerini bize yönlendirebilir misiniz? 20. caddedeyiz biz. 15'te 21. 15'te 20. caddenin kesişimindeyiz. Evet. Evet, 15'te 21. Fatih Selçuk benim adım.
Evet, teşekkür ederim. İlgili birimlerimize aktarma gerçekleştirilecektir. Teşekkürler.
Tamam, teşekkür ederim. Bekliyoruz.
İyi günler Bilal Bey. İletişim Merkezi'nden arıyorum. Ben Hatice.
Buyurun Hatice Hanım.
50. Yıl Mahallesi'nde 15. ve 20. Caddenin kesişiminde birimimize ait yaralanmalı trafik kazası meydana gelmiştir. Acil durum ekiplerine intikal etsin lütfen.
Yaralanmalı kurumumuza ait trafik kazası. Doğru mu? Anlaşıldı. Ekiplerimizi intikal ettiriyorum.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Tüm acil durum ekiplerinin dikkatine. 15. Cadde ile 20. Cadde kesişimi 50. Yıl Mahallesi'nde kurumumuza ait yaralanmalı trafik kazası meydana gelmiştir. Tüm birimler ivedi suretle olay yerine intikal etsin.
306 anlaşıldı.
Ben burada geliyordum, hanımefendi ters yönden geliyordu. Birden önüme çıktı. Ben de anlayamadım memur bey.
Hanımefendi sinirden falan mı çıkıyor yoksa normal ters yerden mi?
Vallahi ben de fark edemedim. Kafam ışıklara bakıyordum. Birden hareket edince karşıma birden bir çıktı. Ben de anlayamadım nereden geldiğini.
Işıkların durumu nasıldı siz gelirken? Yeşil mi yanıyordu?
Yeşil, ben yeşile geçtim ama hanımefendi ters yöndeydi. Ondan eminim ben.
Işıkları net bir şekilde gördünüz.
Net bir şekilde gördüm efendim, evet.
Tamam, ilgili olarak kamera kayıtlarına da bakacağız. Evraklarınızı görelim sizi.
Evlatlarım oldu, anlatamam yani.
Ehliyetinizi alın.
Müsterih olun, müsterih olun. Biz buradayız kurum adına.
Şimdi heyecandan bu benim personel kartım belediyede. Kimliğimde, şeyimde, ehliyetimde bu memur bey.
Ehliyetiniz yeterli.
Tamam.
Personel kartınızı alabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Beyefendi gelin bir alkol testi yapacağım size.
Tamam.
Maskenizi indirin. Şimdi derin bir nefes almanızı istiyorum. Balonu üfler gibi üfleyeceksiniz.
Tamam.
Nefesinizi ben direkt bırakmayın.
Tamam.
Alın nefesinizi. Üfleyin. Yeterli. Beraber kontrol edelim.
Sıfır. Teşekkür ederim.
Türkiye'deki büyükşehir belediyelerinin içinde yol trafik güvenliği belgesi 39001 belgesini alan tek belediye biziz. Belge alırken de bizim buradaki amacımız yolda seyreden tüm vatandaşlarımızın olası bir kaza durumunda ilk yapılması, müdahale edilmesi gereken durumlarda belediyemizin bir bütün halinde, işbirliği halinde olay yerine, kaza mahalline gelip alması gereken tedbirler ve sonrasında eğer yaralımız varsa yaralılarımızın hastaneye geçen sürece kadar olan kısmını belediyemizin diğer daireleriyle birlikte müştereken en hızlı ve en sağlıklı şekilde nasıl yapılabileceği ile ilgili burada bir tatbikat gerçekleştirdik. Sizin de söylediğiniz gibi mahalle sakinlerimiz de bizim bu tatbikatımızı gerçek zannederek yanımıza gelmek kaydıyla yaralıların durumunu sordular. Demek ki belediyemiz yol trafiğiyle ilgili, vatandaşlara müdahalemizle ilgili bu yaptığımız tatbikatın ne kadar gerçekçi doğru olduğunu fark etti. Biz de işimizin ne kadar tatbikat da yapmış olsak vatandaşa gerçek gibi lanse ettirdiğimiz için de ayrıca mutlu oldum. Bizim bu başlarken yol trafik güvenliği belgesinin bir parçası olarak demiş olsam da bizim Büyükşehir Belediye'miz olarak, Mersin Büyükşehir Belediye'miz olarak zaman zaman diğer dairelerimizde bu tatbikatlarımızı yapmaktayız. Yani kendimizdeki koordineyi hiçbir zaman koparmamaya çalışıyoruz.